Siyah beyaz serisini tanıtıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere siyah beyaz serisini tanıtacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz ve ben Bella Pati TV'den havalı. Bu arada Bella Pati TV'ye hoş geldiniz demeyi unuttum. Adımın havalı olduğuna bakmayın. Biraz da unutkanım. Neyse geçelim. İlk olarak siyah beyaz serisinden çıkan minişleri tanıtacağım. Evet, bunlar siyah beyaz serisinden çıkan minişler. O kadar çok var ki. O yüzden sadece yengeç miniş falan deyip gideceğim. Yengeç miniş. Kurt köpeği ve kurt miniş. Ahtapot miniş. Odaklarsa kamera. Altı da siyah. Şu şekilde. Fil miniş. Bu arada arkadaşlar bu minişler minicik minişler. Siyah beyaz serisinden bana sadece serçe parmağımdan bile daha küçük minişler çıktı. Hepsi o şekilde. Minik minik. Her neyse, fil miniş. Deniz atı miniş. Penguen miniş. Kertenkele miniş. Suratı. Çok komik olan kertenkele miniş. Kedi miniş. Ne olduğunu bilmediğim hayvan miniş. Kelebek miniş. Şöyle. Örümcek miniş. Yeterince vakit kaybettik bile tanıttığım minişlerle. Şimdi eşyalarına gelelim. Bu arada tanıtmadığım bir miniş daha var. Bu. Şimdi diyeceksiniz Bella Pati TV. Bu yüzük. Oyuncak bir yüzük. Siz öyle sanın. İçinden miniş çıkıyor. Çok tatlı.
Uğur böceği. Gördüğünüz gibi hem de yüzük. Gezdirebiliyorsunuz minişinizi. Bu arada şunun şu kısmı çıkabiliyor arkadaşlar. Şu yüzük kısmı. Ve siyah beyaz serisinden çıkan şu eşyalara altında görüyorsunuz delik var. Oraya tam uyuyor. Bunları da yüzük şekilde yapıp böyle parmağınızda götürebilirsiniz. Her neyse, şimdi bunları tanıtayım ben. Bir buzdolabımız var. Bu da yine setimizin içinden çıkan bir parça. Burada siz de alabilirsiniz. Gayet büyük bir set. Ama hiç büyük miniş yok ha. Yani sette. Ben size söyleyeyim. Açalım buzdolabımızı. İçinden kahve. Durun ya, sevmedim, kamera odaklarsa göstereceğim. Kahve. Bir tane daha kahve. Ve bir tane daha kahve. Bu kahve değil. Ama gelirsen çok sevinirim. Bu da limonata. Galiba çilekli limonata. Çilekli limonata. Söze bakın, çilekli limonata. Süper. Söze bakın ya. Bari çileklata olsun. Çileklata. Çilekli limonata. Çok iyi. Buzdolabımız açılıp kapanabiliyor ve şurasında her zamanki gibi LPS yazıyor. Tam gözükmese de. Burada ruj kabımız var. Açılabiliyor. Göstereyim hatta. Açtım. Şu şekilde gözüne kolayca takılabiliyor. İçine miniş de koyabilirsiniz. Bakın içi şöyle yavru miniş tam koyabilecek bir şey. Parmağım geçiyor hatta içine.
Çıkmıyor. İçine miniş koyabilirsiniz. Hatta ben bir tane koymak istiyorum. Video boyu burada <laughs> Video boyu burada duracak. Her neyse, o video boyu orada duracak. Burada da yine bir kutumuz var. Bu da hazine sandığı kutusu. Şurada bir anahtar deliği var ama onun anahtarı yok. Sadece bu siyah beyaz serisi değil, merak etmeyin. Bundan alırsanız yapabiliyorsunuz. Çünkü bu da sürpriz minişlerden çıkıyor. Bunun anahtarı var ve ona da tam uyuyor kendisi. Bu da yine kilidi olmadan açılabiliyor. Şurada bir değerli kolye var kenarında. Ya kameram buğuladığı için gerçekten çok özür dilerim ama acayip buğuluyor. Ama yine de özür diliyorum. Burada da mücevherler var. Şurada görüyorsunuz. Evet. Nasıl? Çok iyi değil mi ama? Bu arada uyumlu mini seçmiş miyiz? Ben siyah beyaz serisinden değilim, merak etmeyin ama vallahi uyumluyuz. Siyah beyaz serisiyle uyumluyuz. Çok uyumluyuz. Çok çok. Bakın ben de siyah beyaz bir zebrayım. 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 <laughs> Her neyse, bunlar siyah beyaz serimiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de alabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir set. Ben gayet de kullanışlı buldum. Bu arada arkadaşlar şu bardakları ben koydum. Ben koydum o bardakları buzdolabının içine. Yani siz de koyabilirsiniz. Gayet de gelmiş buzdolabı. Bu da benim sesim niye böyle oldu? Birisi şaplatırsa geçer diyorum. Ben şaplatayım mı he? Sakın ha, cam batar. Anne kanıyor. Cam batar dedik ya. Kanıyor. Ama sesim düzeldi. Bu iyi. Hemen kapanışı yapmak istiyorum. Eve gidip oradan peçete tutacağım. Evet. Bella Pati TV'ye abone olmayı unutmayın. <clears throat> Ve şu anlardaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. FK Game.